Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Biliyorsunuz ben dün akşam maske yapmıştım patatesle. Patatesin suyuyla daha doğrusu. Şimdi ben onu atmamıştım. Rendelediğim patatesi. Suya bıraktım ve hala sabah kalktığımda aynı duruyordu. Ben de dedim ki hemen bir patates mücveri yapayım.
Benden özür dilerim.
Senden özür mü dileyim?
Evet.
Ama ben sana bir şey yapmadım ki.
Yaptın.
<laughs> Ne yaptım anne?
Gitti vermesin sana.
Eyvah. Cipsi vermedim diye özür dilemem gerekiyormuş.
Bana.
Kahvaltı yapalım, vereceğim. Tamam mı bebeğim? Ben sana vermeyeceğim demedim ki. Babası dün bir sürü cips almıştı da İbrahim'e. Gece rüyasında gördü herhalde. <laughs> Şimdi ben anlatayım bunun içine neler koyduğumu. Vereceğim, tamam mı? Tekrar ben orta boy iki tane daha patates soydum, rendeledim. İçine bir tane yumurta, bir yemek kaşığı un, baharatlarını koydum, tuz koydum, pul biber, karabiber, nane koydum. Karıştırdım iyice ve şimdi kızartacağım. Az az koyacağız yağını bu arada. Bir dakika, ben tavamı alayım. Yağını koyup kızartacağım. Zaten burada da bakın çayım oluyor. <laughs> Öyle tek demlikle koydum. Az bir şey dem atıyorum. Ben o şekilde yapıyorum eşim olmadığı zaman. Boşu boşuna su kaynatmış olma, olmuyorum. Oğlum! Şimdi ben bunları hemen kızartayım. Kızarttıktan sonra da gösteririm zaten size. Bunun içine isterseniz kaşar peynir de koyabilirsiniz. Ben şimdi koymayacağım. İbrahim yemez diye. Peynir tadını alırsa yemez çünkü. Onun aç kalmasını istemem. Şimdi hemen kızartmaya geçelim. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bakalım neler yapıyoruz. <laughs> İbrahim.
Anne.
Oo, parladı yüzümüz.
Anne.
Ama bebeğe dönüşme, dönüşme, kalk. <laughs> Ben şimdi İbrahim'i dışarı çıkaracağım birazcık. Karşı komşumla oradan babaannesine gideriz belki. İbrahim, kapının önündeyiz şimdilik. Onun çocuğuyla birazcık oynasın. O eve çıktığı zaman da biz babaannesine gideceğiz. Biraz orada vakit geçirelim. Bütün evi süpürdüm bu <laughs> arada ben. Yani dünkü yaptığım işlerin aynısını yaptım. O yüzden çekmek istemedim arkadaşlar. Aynı şeyi sürekli sürekli çekmek istemiyorum.
Tamam anne. <laughs> Çok hevesli gitmek için. Şimdi ben onu birazcık çıkarayım. Bugün cuma günlerden bu arada hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz çocukların dışarı çıkma günü saat iki ile sekiz arasında çıkabiliyorlar. Şu an saat üç buçuk. Biz beş buçuk gibi falan zaten geri eve geliriz yemek yapmak için. Tamam annem, benim oğlum çok güçlü. Bakın bakın. Oo, bak bak nasıl da güçlü ya. Sen çok güçlüsün.
Evet.
Evet. <laughs> Böyle güç gösterisi yapmayı çok seviyor.
Evet.
<laughs> Hadi biz şimdi çıkalım o zaman. Ay, biz babaannemize gidiyoruz. Kaynanamlara gidiyorum. <laughs> İbrahim de Spiderman <laughs> kıyafetini giydi. Ben Spiderman oldum diyor. <laughs> Gözü de görmüyor. <laughs> Çok komik ya. İbrahim, örümcek adam mı oldun? <laughs> İn oğlum aşağıya. <laughs> İnemiyor ki. <laughs> Çok komiksin. Ay ne kadar da karanlık. Birazcık hava alalım dedik. Of, o kadar çok bunaldım ki evde. Spiderman. Gücünü göster bize Spiderman. <laughs> Kenara çık. Araba oğlum.
Bak oğlum niye saygı
Nereden giydirdim bugün onu? Hiç böyle yapmıyordu. Hep giydiriyordum ama böyle yapmıyordun. <laughs> Yavaş. Önünü görebiliyor musun oğlum?
Evet.
İbrahim. <laughs> İbrahim, bir bana baksana. Oo, çok güzel olmuşsun. Nereye geldin sen? Babaannenlere. Kim çağırdı seni? Seni kim çağırdı?
Anne.
Babaannen mi? Ah, karanlıkta kaldık. Karanlıkta kaldık.
Ne?
Aa, açtı. <laughs> Kimmiş o?
Ayakkabımı içeri al diyor. <laughs>
Çalarlar sonra bak özel ayakkabısını sonra.
Ay, öp beni bir kere. Nereden öpeceğim?
Öpülecek yeri yok onun. Spiderman oldu o bugün. <laughs> Bakalım kim varmış.
Yeter abi.
Annem birisiyle konuşuyor yine. Biz eve geldik arkadaşlar. Artık videomun kapanışını yapmak için şey, açtım kameramı. Ay çok da zaman çabuk geçmiş. <laughs> İbrahim falan uyudu. Bir günün özetini geçeyim isterseniz sizler için. Ne yaptık bugün? Kalktık, İbrahim'le kahvaltımızı yaptık. Biliyorsunuz mücver yapmıştım. Dünden kalan patatesle. <laughs> Daha sonra İbrahim'i dışarı çıkardım. Biraz oynadı. Eve geldik. Yemek hazırladım. Daha sonra yemeğimizi yedikten sonra kayınvalidemlere gittik. Kayınvalidemlerden geldikten sonra zaten İbrahim hemen uyudu. Biz de biraz oturduk eşimle. Artık biz de yatacağız. Saat bayağı geç oldu. Ben videomu editleyeyim, yükleyeyim ki size yetişsin. O yüzden hemencecik böyle çekeyim istedim. Yarın da inşallah bir aksilik olmazsa mutfağımı biliyorsunuz ki duvarlarını falan silmemiştim. Yarım kalan yerlerini yapacağım. Bilerek hafta sonunu bekledim ki eşimle eşim evdeyken yapayım diye. Çünkü merdiveni in çık olacak. Allah korusun başıma bir kaza gelirse. <laughs> Eşim evde olsun istedim. Çünkü İbrahim'le ben tekim. Başıma bir şey gelse İbrahim hiçbir şey yapamaz ama eşim olursa daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden o yarım kaldı. Diyorum siz de hani neden çekmedim? <laughs> Yapmıyorsun. Böyle kötü düşünmenizi istemedim. O yüzden açıklama yapıyorum. Daha sonra bakalım neler yapacağım. Duvarımı silerim herhalde yarın. Belki şeyi, hmm, buzdolabımı temizlerim. Bakalım duruma göre neler yapacağız. <laughs> Eşim evde olduğu zaman çünkü kesin konuşamıyorum. O evdeyken biliyorsunuz ki hiçbir şey planladığım gibi gitmiyor. Of. Bugünkü videom birazcık kısa oldu sanki. Pek memnun değilim ama yine de yüklemek istiyorum. En azından boş geçmesin. Videolarımın izlenmesi birazcık az ama olsun. Ben azimliyim, kararlıyım. Büyük kitlelere ulaşacağıma inanıyorum. Zaten aklımda birkaç fikir de var. İnşallah onları hayata geçirebilirsem bayağı iyi kitleler elde edeceğimi düşünüyorum.
Biliyorum emeklerim boşa gitmeyecek. <laughs> İnşallah Allah'ın izniyle. Her şeyin hayırlısı diyorum. Çünkü her zaman öyle dua ediyorum. İnşallah hakkımda hayırlısı olur. Allah'ım emeklerimi boşa çıkarmaz. Neyse artık kapanışı yapayım. Sizleri de fazla oyalamayayım. Bana soru sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Hakkımda öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Yorumlara açığım. Her zaman açığım. Her şeye her zaman bir cevabım vardır inan. <laughs> Zamanla beni daha iyi tanıyacağınızı zaten düşünüyorum. Az çok karakterimi de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Neyse. <laughs> Sorularınızı sorabilirsiniz yani açık yüreklilikle. Ben her zaman sorulara açığımdır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, dislike atabilirsiniz. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Yorum atabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok aktif değilim ama biraz bir şeyler paylaşıyorum en azından. <laughs> Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.